Herkese merhaba. Yeni bölüm, Cihan'ın o gündeki öfkesi, Bala'nın ağzından çıkan hakaretle bir anda alevlendi. Yemek masası etrafında sessizlik yok oldu. Bala alaycı bir gülüşle adeta tuz biber serpti Cihan'ın gururuna ve Cihan dayanamadı. Masayı çevirdi, tabureler tak diye yere düştü. Cam bardaklar çatırdadı ve Bala'nın yüzüne doğru yumruklar yağmaya başladı. Bala ilk anda şaşkınlıkla geri çekildi ama sonra sinsice gülümsedi çünkü Bala'nın arkasında gerçek yüzünü gizleyen 10 kişi daha vardı, Mite'nin adamları. Hepsi Cihan'a öfkeyle bakıyordu. Cihan yalnızdı ama öfkesinin içinde bir adımlar dizisi hepsini birden karşılamaya yettiğini sandı. Kavga büyüdü, bir köşe memnuniyetsiz çığlıklarla doldu. Sandalyeler kırıldı, çorbalar ve masa örtüleri yerlere saçıldı. Mite'nin adamları arasından biri, Bala olduğunu sandığımız kişi, Cihan'ı kışkırtmaya devam etti. Ve tam o sırada Cihan cebinde eskiden bulduğu eski küçük bir çakıyı hissetti. O çakıyı yıllar önce cezaevinin bir köşesinde tesadüfen bulmuştu. Paslı, küçük ama sert. Cihan'ın eline çarptığında içindeki hayatta kalma içgüdüsüyle bağlantı kurdu. Kavga bir anda kaotik bir hal alırken Mite'nin adamlarından birkaçı Cihan'a saldırdı. Yumruklar, tekmeler, direnç, Cihan'ın yüzü kanla karıştı ama ona gösterilen adaletsizlik ve aşağılanma öfkesini körükledi. Cihan, bir itinayla cebinden o eski çakıyı çekti. Bala, gözünde sinsi bir zaferle öne atıldı. Ama Cihan bir refleksle çakıyı salladı. Bala çakıyı tutmaya çalıştı ama çakı onun elinden kaydı ve Bala tam da Cihan'ın midesine saplanacak biçimde çakıyı tuttuğu elinin geriye çekilmesiyle acı içinde çöktü. Herkes dondu. O anın sessizliği Bala'nın yarasından akan kanın ritmiyle bozuldu. Mite'nin adamları paniklediler. Bala'nın aslında Mite'nin kendi adamı olduğu anlaşıldı. Ama iş işten geçmişti. Bala'nın kanı yerde göl oldu ve herkes bir an için suçun ve ihaneti bir arada soludu. Odaya giren güvenlik sirenleri çınlamaya başladı. Alarm ışıkları kırmızı beyaz yanıp söndü. Birkaç dakika içinde bir polis memuru ağır adımlarla içeri girdi ve yerde yaralı yatan Bala ile Cihan'ı gördü. Cihan, nefes nefese, elleri hala titriyordu. Polisin bakışı hem suçlayıcı hem de görev bilinciyle doluydu. Cihan'ı yerinden kaldırıp kelepçeledi. Ama yüzündeki ifade şaşkınlıkla, suçluluk, cesaretle pişmanlık arasında gidip geliyordu.
O gece Cihan, gözleri açık ama düşünceleri kapalı bir şekilde hücreye kondu. Bir yandan Bala'nın kanı, diğer yandan Miten'in kirli oyunları zihnini işgal ediyordu. Günler sonra Miten şehirde bir düğün salonundan Sinam'ı, uzun zamandır kendisine hizmet eden Sadık Nokrani'yi beraberinde getirip evine getirdi. Kapıdan içeri girerken Sinam zarifçe ellerini birleştirip hayırlı olsun dedi. "Yaşam bitti, bizim sevgili gelinimiz geldi" der gibi bir cümle kurdu ama yüzü gizemliydi. Hançer orada dimdik duruyordu. Elinde bir mutluluk makyajı olmadan, içten bir sevinçle değil. Hançer yüksek sesle, neredeyse iğneleyici bir neşeyle konuştu. "Ben cümbüş yapmayı pek sevemem" dedi. "Kutlamalar içime sinmez" ve gözleri Miten'e dikildi. Miten öfkeyle, kontrolü elinde tutarcasına cevap verdi. "Sen de böyle her şeye karşı mısın? Kendini önemseyip başka bir şey düşünmüyor musun artık?" Aralarında sessiz bir gerilim filizlendi. Sinam hemen araya girdi. Kibarca Miten'e, "Sus artık," dedi. "Cihan yüzünden herkes tedirgin. Lütfen şimdi biraz sakin olalım. Hançer'le konuşurken daha dikkatli ol." Hançer, son söyleyeceği cümleleri fısıldar gibi butlarına döndü. "Gerçekçe bencil miyiz, yoksa şimdi burada kutlama mı yapıyoruz? Oysa kardeşin hala cezaevinde." Bu cümle tıpkı bir iğne gibi Miten'in gururuna saplandı. Yüzü kızardı, elleri titredi. Ama gururu bunu söylemesine izin vermedi. Tam o sırada Miten'in telefonu çaldı. Ekrandan cezaevinden gelen bir çağrıydı. Hançer'in yüzü soldu. Sinam'ın elleri ağardı. Miten telefonu açtı ve küçük bir fısıltıyla "Ne oldu?" diye sordu. Ses hattının diğer ucundan gelen haber Cihan'ın durumunun çok ciddi olduğunu, bir saldırı sonrası hayati tehlike geçirdiğini haber veriyordu. "Hemen hastaneye gelin," dedi görevli. "Durumu kritik." Miten, Sinam'a dönüp garip bir ifadeyle, "Benim sana bir tavsiyem var," dedi. "Ben gerçekten bundan hoşlandım. Umarım sen de beğenirsin." Ama aklında çok daha önemli bir soru vardı. Hançer'in kardeşinin hala cezaevinde olduğunu bilmesi, o kutlamanın arkasında ne tür bir karma olduğunu gösteriyordu. Miten aceleyle dışarı fırladı. Sinam arkasından baktı. Hançer ise olduğu yerde kaldı. Yüzünde karmaşık bir ifade, sevinç ve suçluluk, memnuniyet ve derin bir endişe iç içe geçmişti. Cihan'ın hikayesi buraya kadar tek bir zincirin halkaları gibiydi. Çocukluğundan beri karlı çıkış yolları aramış, sokaklarda öğrenmiş, haksızlığa karşı acımasız bir onur beslemişti. Ama bu onur bazen kanlı sonuçlar doğuruyordu.
O elindeki çakı, basit gibi görünen ama kaderini çizmiş bir obje olmuştu. Cezaevindeki yalnız gecelerde, Cihan her seferinde o çakıyı yokluğun sessizliğinde eline alıp, kaderine karar veren o anı yeniden yaşardı. Ya kendini savunacak ya da yıkıma yol açacaktı. Bala'nın aslında Mite'nin adamı olduğu, Mite'nin her zaman gölgede kalmayı başaran biri olarak hareket ettiği, Mite'nin ardında sakladığı oyunların ortaya çıkışı, Hançer'in ailesiyle ilişkisi, Sinem'in sadakati, hepsi bir ağ gibi birbirine bağlanmıştı. Hastanede durum karmaşıktı. Acil servis kapısında Miten hızlı adımlarla içeri girdi. Doktorlara patavatsız ama kararlı sorular sordu. Cihan yoğun bakımda, yaraları temizlenmiş, ameliyat odasından çıkmıştı. Vücudunda birden fazla darbe, iç yaralanmalar vardı. Cerrahlar iyi iş çıkarmıştı ama risk hala yüksekti. Miten, yüzünde pişmanlık ve öfke karışımı bir ifade ile pencerenin kenarında beklerken Hançer'in sesi kulaklarında yankılandı. "Kardeşin hala cezaevinde" demesinin altında yatan anlam belki de Mite'nin daha önceki ihmalkarlıklarıydı. Onun güç hırsı yüzünden bir genç adam haksız yere her şeyi kaybedebilirdi. Sinem, Miten'e yaklaştı, "Sana bir aracı getirdim" diyordu. Bir tavsiye, bir hediye. Mite'nin dudaklarında zoraki bir tebessüm, içinde ise bir planın kıvılcımı vardı. O planın amacı Cihan'ın durumunu iyileştirmek miydi? Yoksa kendi karanlık ağına daha fazla ip eklemek miydi? Belirsizdi. Cihan'ın hücresinden gelen aramalar, hastane bekleme salonunda çalınan telefondaki bu kısa cümleler herkesin vicdanını sarsıyordu. Durum kritik diyorlardı hep. Ama kimse tam olarak nedenini bilmiyordu. Miten, geçmişteki hatalarını düşünerek Cihan'ın başına gelenlerin sorumluluğunu hissetti mi, yoksa bu işten sıyrılmak için başka bir oyun mu hazırlıyordu? Bunu yalnızca zaman gösterecekti. Sinem, ince bir tebessümle Miten'e baktı ve "Bence senin yapman gereken tek şey yardım etmek" dedi. Miten'in gözleri ona baktı ama cevap vermedi. Çünkü Miten'in içinde bir yerde iki ruh savaşıyordu. Biri hırs ve güç, diğeri ise ailesine dair bir sorumluluk hissi. Hastanedeki bekleyiş sırasında geçmişe dönük kısa anlar belirdi. Cihan'ın hücresinde yalnız olduğu, o küçük çakıyı bulduğu gece, Bala'yla ilk karşılaşmaları, Mite'nin gölgesinde büyüyen şüpheler, Hançer'in sessiz fısıltıları. Tüm bu anılar şu anın ağır sessizliğinde birleşiyordu. Miten sonunda bir karar verdi. Cezaevindeki gerçekleri ortaya çıkarmak, Bala'nın kimliğini, Mite'nin kendi ağı içinde olan bu adamın ihanetini anlamak istiyordu. Ama bir yandan da acil olarak Cihan'ın durumuna müdahale etmek gerekiyordu.
Acı gerçeklerle yüzleşmek bazen en doğru zamanlarda ertelenir. Cihan, yoğun bakımda bir gün daha geçirdi. Doktorlar açıklama yaparken Miten ve Hançer odanın dışında sessizce beklediler. Hançer'in gözleri kanlıydı. Hançer Miten'e fısıldadı. Eğer yapacak bir şeyin varsa şimdi yap. Zira kutlama yaparken kardeşinin başına geleni unutamazsın. Miten, Hançer'in sözlerinde bir ders hissetti ama gururu buna izin vermemek istiyordu. Ne var ki şimdi gururun önemi bir insanın yaşamı karşısında anlamsızdı. Sinam, her zamanki soğukkanlılığıyla Miten'e yaklaşarak bir zarfa uzattı. İçinde ne olduğunu Miten hemen anlayamadı. Sinam ise yüzünde gizemli bir ifadeyle, "Bu benim sana tavsiyem, belki de seni şaşırtır," dedi. Miten zarfı açtı. İçinde Bala'ya ve onun bağlantılarına dair bazı belgeler, eski fotoğraflar ve birkaç kısa not vardı. Sinam'ın yıllar içinde topladığı, yerde gizli kalmış deliller. Miten bir an için çarpıldı. Çünkü Sinam yıllarca onun yanında dururken kendi küçük araştırmalarını yapmış, Miten'in bilmediği gerçekleri topluyordu. Bu bilgiler Miten'in dünyasını sarsacak kadar güçlüydü. Bala sadece bir uşak değil, aynı zamanda Miten'in en güvendiği adamlardan birinin ta kendisiydi. Ama onun amacı Miten'in güç sahnesini sabote etmek, onu zayıf düşürmekti. Şimdi soru şuydu: Miten bu gerçekleri ortaya çıkarıp kendi adını aklayacak mı, yoksa bunları gizleyip daha büyük bir oyun mu kuracaktı? Miten'in yüzünde kararlılık belirdi. Önce Cihan'ın sağlığına odaklanacak, sonra gerçeği ortaya çıkaracaktı. Günler geçti. Cihan'ın durumu yavaş yavaş düzelmeye başladı. Ameliyattan sonra ilk defa gözlerini açtığında dünyayı bulanık ama varlığını fark edecek kadar görüyordu. Yüzünde yara izleri, bedeninde morluklar vardı ama gözlerinde birbirine karışmış duygular, pişmanlık, öfke, özgürlük arzusu. Miten hastaneye geldi, Cihan'ın başucunda durdu. Miten'in gözleri hüzünlüydü ama içindeki hesapçı taraf susmuyordu. Cihan, zor nefeslerle konuştu. "Bala, o Miten'in adamıydı," dedi. Miten başını salladı. "Biliyorum," diyebildi sadece. Aralarında bir gerginlik yükseldi ama sözcükler kısa ve ağırdı. Hançer sessizce bekliyordu. Sinam ise Miten'e bakıp onay bekler gibi bir ifade takındı. Hekimler, Cihan'ın fiziksel iyileşmesinin zaman alacağını ama psikolojik olarak daha da kırılgan olduğuna dair uyarılarda bulundu.
Cihan, hücreye geri döndüğünde eski yalnızlığına mahkum olma korkusunu hissetti. Ama aynı zamanda içinde yeni bir alev doğmuştu. Adaleti kendi yöntemleriyle değil, belki de başka bir yolla sağlama arzusu. O eski çakı, cebinde köhne bir hatıra olarak dururken, artık bir tehlike değil, bir hatırlatıcıydı. Neyin onu herkesten ayırdığını, onu neyin insan yaptığına dair. Miten ise etrafındaki işlemleri hızlandırdı. Bala'nın adamlarını teker teker sorguladı, Sinam'ın topladığı belgeleri birleştirdi. Bazı bağlantılar ortaya çıkmaya başladı. Bala'nın kirli ilişkileri, Miten'in bazı rakipleriyle olan gizli anlaşmaları, Hançer'in ailesinin de bu ağın içinde istemeden kalan taraflar olduğu gerçeği. Bir gece Miten, Sinam'a dönüp, "Sen benim için önemli bir taşsın," dedi. Sinam ise hafifçe başını eğdi. "Ben sadece gerçeği görebilen bir gözüm," dedi. Aralarında tuhaf bir saygı gelişti. Hikaye burada kapanmıyordu. Çünkü gerçek adalet çok katmanlıydı. Cihan'ın haksız yere içine düştüğü bu fırtınadan çıkış yolları sadece fiziksel iyileşmeyle değil, ilişkilerin, hesapların, ihanetlerin ve sadakatin yeniden yazılmasıyla mümkündü. Miten, kendisini bir hesaplaşmanın ortasında buldu. Güç mü yoksa vicdan mı öne çıkacaktı? Hançer, huzursuzluğunu içtenlikle dile getiriyor, Sinam sessizce dengeyi sağlıyor. Cihan ise kendi içindeki karanlık ve aydınlık arasında bir denge arıyordu. Ve en nihayetinde herkesin küçük birer sırrı vardı. Bala'nın kanı yerde kurumazken, yeni sırlar da gölgelerden çıkarak insanların yaşamlarını yeniden şekillendirecekti. Çünkü gerçek, geç ortaya çıktığında artık hiç kimsenin eskisi gibi olmasına izin vermezdi. Ve bu hepsinin kaderinin bir parçasıydı.